Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün yayın konuğumuz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum Ebru Hanım.
Teşekkür ederiz efendim. Şimdi cami tartışma konusu oldu bu restorasyon işlemi. Caminin özgün dokusu neydi Sayın Gürün ve nasıl ve hangi şartlara göre düzenlendi?
Ee, şeylerde de, görüntülerde de e, izlendiği gibi e, cami e, maalesef sıvası tamamen dökülmüş ve e, bir taş işçiliği olarak değil, çeşitli zamanlarda yapılan tamiratlar da herhalde e, farklı malzemelerin olduğu ve pek de e, statik açısından sağlam olmayan bir yapıya sahip. E, ve biz bunun iki bin on beşte restorasyon projesini hazırlattık. E, restoratör bir mimarımız, çok değerli bir arkadaşımız onu hazırladı ve kurula sunduk. Kurul bunu kabul etti e, ve iki bin on dokuzda da bunu yaptıktan sonra tekrar kurulumuza sunduk ki kurul da oldukça nitelikli e, elemanlardan, e, hocalardan oluşuyor ve bunun da uygun bir şekilde restore edildiğini söylüyor. Buradaki bizi yanıltan veyahut da izleyicileri yanıltan ya e, badana yapmışlar duygusu uyandıran konu e, şeyin e, renk, be, beyaz renk kireç bazlı bir sıva kullanılmasından kaynaklanıyor. Bu sıva ise e, yine kalan e, kalıntının üzerinde e, olan e, bir takım sıvalar var. Parça parça.
Hı hı.
O sıvalardan da göründüğü gibi e, kiremit e, ile yapılan bir sıva. E, dolayısıyla aynı sıvayı e, müellif arkadaşımız kullanması gerekli dendi. Ayrıca taş yapıda bir takım e, yerlerde bozulmalar ve dökülmeler olduğu için sağlamlaştırma yapıldı. Ve bu sağlamlaştırma neticesinde de üzerine de hem bu camide kullanılmış hem de yöredeki evlerde kullanılan geleneksel bir sıva tipi uygulandı ve dolayısıyla kiremit parçaları, kiremit baskılı diye tabir ediliyor. Kiremit parçaları da üzerine konmak suretiyle sıvası yapıldı. Aynı sıva restorasyon yapılmadan önce kalıntının üzerinde de görülüyor. Size zaman zaman veriyoruz onu. E, bu beyaz renk e, dediğim gibi ilk boya. Bakın bunlar e, şu anda ekranda görünmekte olan e, sıvalar, kiremit e, sıvaları, bunlar e, orada kalan sıvalar. Rengin çok beyaz olması yeni olmasından kaynaklanıyor. Bir müddet sonra bir de ışığın özellikle çok fazla olduğu zamanda çekilen bir fotoğraf o yayınladığımız.
Hı hı.
E, dolayısıyla da sanki badana yapılmış e, duygusu veriyor. E, tabii hassasiyetin olması çok önemli, sevindirici. Yani e, bunu gören bazı arkadaşlarımız ya ne oldu bu cami restorasyon yapalım derken e, badana mı yaptılar gibi bir duygu uyanmış. Olabilir, doğrudur. Çünkü e, konuyu bize sorsalar da izah ederdik ama ilk gördüğümüz zaman o kiremitler de pek görünmüyor. Sadece beyaz renkli bir e, de, renk görünüyor ve badana hissi veriyor.
Hı hı.
Ama aynı zamanda şunu da söylemem gerekiyor. İstanbul Büyükşehir Laboratuvarlarında bu sıvadan örnek alınarak bu sıvanın muhteviyatı nedir, içinde ne var, nasıl, neyle, hangi karışımla sıva oluşturulmuş, bunların tespitini yaptık ve sıva malzemesini bu bilimsel verilere göre, formüle göre yaptık ve üzerine de e, kiremit baskısı uygulandı. E, ben hassasiyet için gerçekten memnun oldum. Çünkü e, bir caminin e, restorasyonunun e, dikkatle bakılması ve bu nedir, böyle restorasyon mu olur denmesi e, hoşuma gitti. Fakat üzüldüğüm konu şu oldu. Yorum yapmadan önce bu nedir, niçin bunu böyle yaptınız, badana mı yaptınız gibi bir soru gelmiş olsaydı biz teknik olarak her türlü bilgi vermeye hazırdık. E, bu olmadı ama şimdi sizler sayesinde bunun ne olduğunu, ne olmadığını e, izah etme durumumuz var. Muğla Belediyesi ve Muğla Büyükşehir Belediyesi gerçekten restorasyon konusunda oldukça bir stoğu var. Çok fazla restorasyon yaptık. E, Arasta'yı ayağa kaldırdık. iki bin iki yüz kırk dört dükkanlı yeri. E, binalarımızı restore ettik. Eski hamamımız var, onu restore ettik. Şu anda beş tanesini bitirdik. Büyükşehir olduktan sonra beş tane restorasyonumuz da devam ediyor. Aynı zamanda Muğla Belediye Başkanı olarak biz Tarihi Kentler e, Birliği'nin kurucu üyesiyiz. Ve Metin hocamızın e, öğrencileriyiz. Ve dolayısıyla böyle bir e, şeyi, yanlışı yapma şansımız yok. Aldığımız e, görgü, bilgi bunları gerektiriyor. E, hiç merak etmesinler. E, Mutlak surette Muğla'ya muhakkak yolu düşecektir. Muğla Türkiye demek. Çünkü herkes Muğla'ya e, geliyor, yazın ziyaret ediyor. Datça'ya uğradığınızda lütfen, lütfen rica ediyorum camiyi ziyaret edin. Üzerinde, önünde bununla ilgili gerekli bütün açıklamalar olan levhalarımız var. E, bunları öğrensinler, camimizi görsünler ve burada e, bir katliam değil, bir restorasyon yapılıp o caminin geleceğe taşındığını görecekler. İçleri de rahatlamış olacak. E, bu konuda hiçbir endişeniz olmasın. Muğla çevresine ve sahip olduğu değerlere sahip çıkmak için her türlü gayreti hem fiili olarak hem de hukuki olarak yapmaya devam ediyor. Ve e, bu eserlerimizi inşallah daha çok arkeolojik kazılarıyla beraber daha çok geleceğe taşımak için elimizden ne geliyorsa yapmaya devam edeceğiz.
Tabii Sayın Gürün, Türkiye genelinde pek çok restorasyon faciasıyla karşılaştığımız için bu geçmiş örneklerden de yola çıkarak insanlarda böyle bir hassasiyet oluştu.
Doğru.
Biraz da herhalde biz o taş binaların taş kalmasını mı istiyoruz? Gerçeğini, aslını düşünmeden sanki e, aslı öyleymiş gibi mi e, kabul ediyoruz acaba? Buradan kaynaklanıyor da olabilir belki. E, sıvalı halini hayal edemiyoruz çünkü.
E, evet, haklısınız. E, halbuki var üzerinde, eski binanın fotoğrafları üzerinde var.
Hı hı.
Ama taş, bildiğimiz bir taş işçiliği ve e, belirli standarttaki taşla yapılmış bir bina değil. E, onun zaman zaman tamir edilmiş farklı taşlardan, e, yani devşirme taş diye tabir ettiğimiz taşlardan oluşan bir bina. Dolayısıyla taş işçiliğiyle ilgili özel bir e, değere sahip değil. Taştan yapılmış bir bina ve üzerine de yöresel olarak kullanılan e, kiremit baskılı harç kullanılmış, sıva kullanılmış. Onun için tabii taş görünce taşı kapatmak sanki eseri, tarihi eseri öldürmek gibi geliyor. Böyle bir şey kesinlikle yok. Ee, değerli e, ziyaretçilerimiz, vatandaşlarımız Muğla'mıza geldiğinde onları eğer görme imkanları olursa bu dediklerimizi çok daha iyi e, farkında olma imkanı bulacaklar. Şundan müsterih olalım. E, burada tarih ayağa kaldırılmaya ve bütün doğa ormanlarıyla, kıyılarıyla, her yeriyle, zeytinleriyle e, korunması için, e, tahrip olmaması için her türlü gayreti sarf ediyoruz ve bu konuda hiçbir tereddütünüz olmasın diye düşünüyorum. E, ve bunu rica ediyorum. E, bize daha fazla bilgi almak isteyenler Bize telefon edebilirler, WhatsApp'tan yazabilirler. Biz kendilerine her türlü teknik bilgiyi e, aktarmakla yükümlüyüz. Ve bu hassasiyet hoşumuza gidiyor ama e, sorulup öğrenilmediği için e, sanki badana yapmışız gibi e, lanse edilmesi de açıkçası bu kadar titiz davranan e, bir belediye ve kadrosu olarak bizleri biraz üzdü. Ama olsun, bu vesileyle sizlerin sayesinde böyle bir restorasyonu ve bu restorasyonun özelliklerini de size tanıtma imkanını bulmuş olduk.
Peki, çok teşekkür ederiz katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Hoşça kalın.
Güzellikler, sağlık, sıhhat diliyorum.